Büyük Güçler Belgesel serisinden herkese merhaba. Bugün sizlere otomobil dünyasının en önemli oyuncusu olan Volvo'nun ilginç kuruluş hikayesini anlatacağım. Volvo'nun tarihine beraber bir göz atalım. İlk olarak 1927 yılında İsveç'te dünyaya geldi Volvo. İsveç'te rulman üreticisi firmasının satış müdürü Esser Gabrielsson, İsveç Rulman Fabrikası bünyesinde yeni bir otomobil yaratma fikriyle hayat kurdu. Gustav Larsson ise markanın ilk tasarımcısıydı. Yaşamı herkes için daha güvenli kılmak mottosuyla hareket eden firma ilk aracı olan ÖV4 modelini 1927'de piyasaya çıkardı. Ardından 1928'de ilk kamyon modeli olan Seri 1'i ve 1934'te B1 isimli otobüs üretti. Kamyon ve otobüsünün Avrupa'da başarı yakalaması üzerine ilk yıllarda daha çok bu alana yöneldiler. Ayrıca 2. Dünya Savaşı esnasında uçak motoru da üretmeye başladılar. Üretime başladığı ilk yıllarda pek fazla kar etmeyen Volvo gerek kamyon gerekse otobüs modelleriyle adını duyurdu. 1944 yılında kaza anında sürücü ve yolcuya koruyan güvenlik kafesi metoduyla ün kazandı. Bu tarihten sonra hem otomobil üretiminde hem de yeni gelişimlere ağırlık verdi. Hep nasıl daha güvenli araçlar üretebiliriz sorusuna cevap arayan, bulduğu cevaplara da hiçbir zaman yetinmeyen bir marka olarak günümüze kadar ulaştı. Günümüzde 3 tanesi Çin'de olmak üzere İsveç, Belçika ve Amerika Birleşik Devletleri fabrikası ile beraber 6 üretim tesisi bulunmakta. Yılda da ortalama 1.2 milyon gibi gayet iyi bir satış adeti yakalamış durumda. Volvo'yu ilk uluslararası model unvanına kavuşturan PV444 modeli 1944 yılında piyasaya çıktı. Önceden sürekli kamyon, otobüs gibi büyük araçlara yer veren Volvo'nun bu modeli Küçük Volvo lakabıyla anıldı. 2 haftada 2300 kişi bu araç için sipariş verdi. Ayrıca 1955'te Amerika Birleşik Devletleri'ne ilk ihraç edilen Volvo modeliydi. PV444 orada yakaladığı marka algısı ve başarıyla birlikte Volvo'nun en büyük pazarının ABD olmasını sağladı. Şimdilerde adını sık duyduğunuz V60, V90 gibi modellerin atası niteliğinde Duet modeli marka tarihi açısından önemli bir araçtır. İki otomobil bir arada sloganıyla 1953'te çıkan model hem iş hem eğlence için kullanım imkanı sundu. Oldukça beğeni kazanan Duet modeli aldığı bu geri dönüş sayesinde günümüzdeki V modellerine kadar uzanan bir hikaye yarattı. 1976'da Volvo 240 modeli çok mükemmel bir iş başardı.
Amerika Birleşik Devletleri hükümeti 24 adet Volvo 240 sipariş etti. Yapılan güvenlik testlerinden görülmemiş bir başarıyla çıkan model sayesinde Volvo, Amerika Birleşik Devletleri güvenlik standartlarının referans noktası olarak kabul edildi. 1991 yılında ortaya çıkıp daha önce hiçbir araçta olmayan 4 yeni özellik sundu Volvo 850 modeli. Bunlar çapraz yerleştirilmiş 5 silindirli motor, yan darbe koruma sistemi, otomatik ayarlar ön koltuk emniyet kemeri mekanizması ve Delta Link arka süspansiyon. 1999 yılına kadar kendi kendini yöneten Volvo Cars şirketi bu tarihte Ford Motor Company'ye satıldı. 11 yıl Ford bünyesinde olan markayı 2010 yılında Çinli Geely firması satın aldı. Günümüzde hala bu Çinli şirketin kontrolünde olan Volvo, çoğu modelini Çin'deki 3 fabrikada tasarlayıp üretiyor. Fakat genel merkezi hala İsveç'in Göteborg kentindedir. Özellikle 2010'dan sonra kendini Mercedes ve BMW'ye rakip bir marka olarak konumlandırmıştır. Premium segmentin önemli ve güçlü bir temsilcisine dönüşmüştür. Volvo logosunun üzerindeki şerit ve ok dayanıklılığın antik simgesidir. Ayrıca İsveç çeliğinin sağlamlığını, kaliteyi ve güvenliğini de temsil ediyor. Aslında bu diagonal şerit ilk başlarda logoyu ızgara tutturma amacını taşıyordu. Zamanla o kadar kanıksandı ki Volvo bu şeridi logonun orijinaline ekledi. Volvo kelimesi Latince'de ben dönerim veya ben yuvarlanırım anlamına gelir. Bu isim otomobillerin güvenli, dayanıklı bir şekilde dönmesini simgeliyor. Peki Volvo neden sağlam? Bu sorunun cevabı aslında Volvo'nun ana vatanı olan İsveç'in madenlerinde gizli. Yani tam olarak İsveç çeliğinden bahsediyoruz. Diğer çeliklerden farklı olarak dünyanın en sağlam çeliği olarak biliniyor. İşin sırrı tam olarak burada aslında. Hatta Volvo'yu köşeli ve düz tasarımıyla eleştirenlere Volvo mühendislerinin cevabı oldukça güzel. İsveç'in sağlam çeliğini anca bu kadar bükebiliyoruz da ondan. Volvo firması güvenlikle olarak kafayı bozmuş durumda. Resmen bunun için araç üretiyor. Tamı tamına 44 tane buluşu var. Aldığı ödüllerin niceliğini saymıyoruz bile. Belli başlı araç modellerinden bahsedecek olursak güvenlik kafesi metodu bunların ilki. Kaza anında içerideki insanları korumaya yarıyor. Bu sağlam kafes, hatta bu metot yarış araçlarında hala kullanılıyor. Ayrıca ön cam buzlanma önleyicisi adamlar ta 1954'te kullanmış. Emniyet kemeri olayı zaten dünyadaki en büyük icatlar kategorisi yapsak orada bile yer alır.
Gerek 2 noktalı gerekse 3 noktalı emniyet kemer sistemini tasarlayan, patentini alsa dahi tüm insanlığın hizmetine telifsiz sunan Volvo'nun ta kendisi. Hatta bu icat sayesinde marka şimdiye kadar 1 milyon kişinin hayatını kurtardığını iddia ediyor. Bence haksız değil. Tüm anlattıklarımızdan aslında tek bir felsefe çıkıyor. İnsan odaklı olmak. Kimi marka hızlı gitme, kimisi ucuz olma, kimisi konfor, kimisi yakıt tasarrufu diye giderken aslında Volvo'nun durduğu yer en özeli değil mi sizce de? Volvo da istese diğer çoğu marka gibi tüketim alışkanlıklarını körükleyebilirdi. Elindeki bilgileri sonraya saklayabilir, hatta payını bilinçle arttırıp bizi sonraki modele muhtaç edebilirdi. Bencilce davranıp yalnızca Volvo müşterisine oynayabilir, bilgi paylaşımında ketum davranabilirdi. İşte bunları yapmayarak belki tüketim köleliği sistemine hizmet etmedi. Volvo araçların sahipleri olan Esser Gabriels ve Gustav Larsson'ın kızlarını trafik kazasında kaybettiklerine dair bir rastlantılı olmadı. Esser Gabrielsson kendi yazdığı ve Volvo'nun tarihini anlatan kitapta bu tür bir olaydan bahsetmemiş. Diğer taraftan Volvo araçlarının halen ölümcül kazalara karışabileceği ABD Yol Güvenliği Sigorta Endüstrisi'nin verileriyle açıkça görünüyor. Büyük Güçler belgesel serisinin sonuna geldik. Bir başka büyük gücün hikayesinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.